Üçüncü bölümde şöyle söyleyeyim. Bataryam %100 doldurmama rağmen aşırı ısınmadan dolayı ve videoları çok uzun tutmamaya çalıştım ama çok çabuk şarj bitirdi. Şu an şarjım bitmek üzere. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim. Bu kısımları zaten hızlı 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 daha önce çekmiştim. Şu an hızlı hızlı çekmediğim bölüme gidiyorum. Şuna bayıldım yani, bu bende olan türün bir farklısı sanırsam. Fiyat bilgisi yok. Buradan öte kaldığımız kısımlardı. Çok çok güzel çeşitler var. Hani uzaktan ben Tekirdağ'dan buraya geldim. İstanbul Anadolu yakasına. Yani değer mi değer. Bende olan türlerden 195 TL bu. Kırmızı süt ağacı dedikleri. 2400 TL. 2050 TL. 1500 TL. Şu tür çok hoşuma gitti. Bunun şuraları siyah, orijinalinden böyle yanmış gibi de duruyor ama orijinalindedir. Çok hoşuma gitti bu tür. 5200 TL bu. Bakayım buna, bu 2400 TL. 1570 TL. Bu 5200 bu da. 825 TL. 1670 TL mi? Çok hoş. Buradan geri kalan hep aynı tür. Yani daha iyi formlusu olan var. İşte 9000 gibi. 9150 TL'ymiş bu. İşte 11.750 TL'lik var.
Benim burada gelip AGV türleri, yani aynen şu an önümüzdeler zaten. Şu türlerden aldım. Bir tane daha tür var. Onu da aldım. Diğer videolarımda sanırım gösterdim. Tam hatırlamıyorum. Çünkü videolar arası telefonu dediğim gibi bekliyorum soğumasını. Yeniden açıp kapatıyorum kendine gelsin diye. Çok kastı yani, 40 derecenin üzeri şu an burası. 2400 TL. Şurası harika. 2200 TL bu. Şunun fiyatı 1800 TL'ymiş. Gerçekten çok güzel. Şu türü ilk defa görüyorum. Kaktüs gibi ince uzun. Yapısı aynı kaktüs. 300 TL ama üstte yaprakları var. Bayağı güzel bir tür. Şu çok hoşuma gitti. Bu aynı şeydeki türlerden. Çöllerde olan türler. Yanına geçip bir bizzat inceleyeceğim şimdi. Şu AGV'leri tekrar tekrar çekmek istiyorum çünkü yani benim çok çok hayran olduğum bir tür. Evet. Şöyle yakından çekeyim. Şunu alma imkanım olsa hiç düşünmem. Hatta şu. Bunlar şeydekilere benzediği için diyorum yani. Çöldekilerle birebir yapısı. Şöyle bir tane çıkıyor. Kol gibi yandan bir tane daha. 4300 TL. Şunun formu çok çok iyi. Rengi. Şu 1900 TL'ymiş. Şu devasa Agavia bahçemde var. Fakat bu kadar dev gibi değil. Yani benimki bunların yanında dev gibi kalmıyor. Benimki de kendi çapında dev gibi. 3800 TL. Şu çiçeğe göre bence bu 2750 TL. Fiyatı çok çok yüksek. Hani onu alacağımıza şu türleri almayı tercih ederim. Şurada var. Çok güzel 1800 TL. Şu 850 TL. Bundan da bahçemde var. Artık hızlı hızlı son turları atıyorum. Şunun tüylerine bir bakın bakın.
Şu tür harika. Ben çok beğendim bunu. 1650 TL gibi bir fiyatı var. Tekrar tekrar söylemek istiyorum. Yani telefonda gözüktüğünden çok çok daha iyiler canlı halleri. 1670 TL mesela şu telefonda çok basit gibi duruyor ama canlı hali çok çok güzel. Şu tür de özel koleksiyon türlerinden geç diye hani böyle koleksiyoncular tercih ediyor. Yani herkes almıyor da farklı bir tür. Altın fıçıların şeyleri sapsarı dikenleri, fakat videoda beyaz gibi gözüküyor. Ancak şöyle çok yaklaştığımda net bir renk algılıyor. Bununkileri de sapsarı. Mesela videodakinden daha sarı yani. Öyle söyleyeyim. Genel anlamıyla harika bir yer. Yani tekrar tekrar gelebileceğim bir yer.